Serinin daha fazla sürdürülebileceğini, yani video seri olarak YouTube üzerinden video seri olarak daha fazla sürdürülebileceğini öngöremediğim için kendi başıma tamamladım. 22 bölüm yayınlandı. Toplam 29 bölüm, 7 bölümü katılda kalacak. Yine istatistiklerinden dolayı yayınlamayı düşünmüyorum. 29. bölümden sonra ben 7 saate yakınlık bir oynama süresine sahibim. Kendi başıma tamamladım geri kalanı. Öncelikle hikayeye nasıl başladığımızdan bahsedelim. İsteğimiz şu coğrafyada devasa bir hakimiyet kurmuş Bohemya. Aynı zamanda Devlet Aliye'yi işte mağlup etmiş. Ve yeni süper güç benim, bu coğrafyanın yeni hakimi benim diyen bir Bohemya devletini oluşturmaktı ki bunu çok hızlı bir şekilde gerçekleştirdik. Daha sonra olayı RP'ye döndürelim dedik. Yükselen bir Fransa, yıkılmış bir Avusturya acaba bize neler vaat edebilirdi? Sürpriz bir seriye dönüşebilir miydi diye fikirlerini beyan eden arkadaşlarımıza istinaden işte Avrupa'da inanç değiştirmeye yönelik savaşlar yaptık. RP olsun, Hussite inancını yayalım diye. Bu da yetmedi. Bazı arkadaşlarımız dedi ki bu Hussite İmparatorluğu'nun Avrupa'yı domine etmesi, Avrupa'da Fransa, İngiltere, İspanya gibi devletleri yok etmesi lazım. Yok etmezse biz bundan şüphe duyarız, Provence casusu oluruz diyen arkadaşlarımız oldu. Ben de tabii cevaben Provence casuslarının kellelerinin alınması gerektiğini ifade ettim. Bu bizim irademizdir. Ancak dedim ki sırf senin kelleni almamak için evet bu hedefi yerine getireceğim. Ve hedefi de tamamlamış olduk. Dediğim gibi reytinglerinden dolayı özellikle bir süre sonra kendim tamamladım. Aslına bakarsanız 29. bölümde bırakacaktım seriyi ama bunun tamamlanmasını görmek istiyoruz diyen arkadaşlarımız oldu. Subjectlerin ilakı olsun, şurada bir düzgün Bohemia yazısı yazsın diyen arkadaşlarımızdan dolayı elden geldiğince yani bunu tamamlamak için oynadım işte epey bir zaman. Şimdi katıl dışında yayınlanmış, herkese yayınlanmış versiyonunda sanırım buralarda bir yerlerde kaldık. Tam emin değilim. Görüyorsunuz çok fazla Avrupa'da bir hareketliliğimiz yok. En fazla burada Avusturya'yı vassal alıp ondan sonra topraklarını fethetme durumu oldu. Bir de Fransa ile uğraşabilmek için hamlemiz oldu. Bakın buralarda hala hamlemiz yok. Yeni geldik. Bu da şurada şeyi fark ettik. Mainz'ı subject alıp ondan sonra Fransa'ya komşu olup oradan savaş redini elde edip Burgonya'yı çıkartma şansımız var. Ya Burgonya'yı şimdi çıkartacaktık ya da hiç uğraşmayacaktık. Bu hamleleri biraz da ben bundan yapıyorum. Ben serilerin bitmesi gerektiğini ya da bitmesini planladığımı düşündüğüm yerlerde seriyi bırakıyorum. Ama bir ihtimal devam etmesi yolunda çok fazla istek olursa diye açık kapı bırakmak için mesela burada Burgonya'yı ele geçiriyorum. Çünkü core'ları gidecek.
Ve onu da yaptıktan sonra ki keza burada da subjectler için aynı durum var. Bunları yapmak için bazı hamlelerimiz oldu. Moskova tarafında genişleriz. Orada Rus kültürünü, orası bizim genişleme sahamız. Rus kültürünü kabulleniriz gibisinden hamlelerimiz vardı ama yine yani bu tarafta öylesine bir genişleme yoktu. Sadece bu taraflarda ve şurada adım adım ufak ufak ilerlemeler vardı derken 1590'lardan sonra artık gaza basmaya başladık ve olay işte o dönemlerden itibaren bu coğrafyanın fethi hedefine dönüştü. Ve onları da işte zaman içinde teknolojiler, fikirlerin seçimiyle, ondan sonra büyük projelerin tamamlanmasıyla çok hızlı bir şekilde gerçekleştirmeye çalıştık. Tabii burada Bohemya Devleti'nin kendi yapısıyla devam etmemizin bazı dezavantajları vardı. Zaten yazan arkadaşlarımız da oldu. İşte şu devleti kursanız daha iyi olur mu, bu olur mu, şu olur mu? Ben de ısrarla anlatmaya çalıştığım gibi Bohemya macerası, bu bir Bohemya hikayesi olduğu için farklı bir devleti kurmayacağımızı ifade etmek istedim. Yoksa genişleme sahamız genelde Alman toprakları olduğu için burada bir Alman devleti kurulması başlangıçta çok büyük bir avantaj sağlayacaktı bize. Keza PU yapabilen devletler varsa onların işte kurulması yine Bohemya devleti için bu coğrafyada daha rahat hakimiyet kurmasına yardımcı olacaktı. Ama dedim ya ısrarla, ben bu seriyi bir Bohemya hikayesi yapacaktım. O yüzden farklı devletler kurup işte işimi kolaylaştırayım gibi bir derde girişmedim. Biraz da o tabii Bohemya macerası olduğu için bizi burada yıpratıyordu. Bir de son sürümlerin özellikle sur yapıları, son seviye surları, yapay zekanın devasa ordulara ulaşabilmesi gibi olaylar yüzünden bizi epey yoran savaşlar oldu. Ancak adım adım işte fetihleri gerçekleştirdim. Zaten seride bir yol haritası çizmiştim. O haritayı işte zaman içinde birer birer yerine getirmekten başka bir şey yapmadım aslında bu seride. Ve zaten aslında oyunda en çok zevk aldığım kısım da bu. Yani bir plan program planlıyorsun, çiziyorsun işte ve onu adım adım sahaya yansıtmak oyunun en büyük keyiflerinden oluyor. Uzun zaman Britanya ile dost kalmaya çalıştık. Onu kullanmaya çalıştık. Ne zamanki donanmamızı oluşturduk, tek savaşta bu hale getirdik mesela. Fransa keza üzerine seferler yapıldı. Bir süre Fransa'ya saldırmadım bilerek Britanya ile dostluğumu koruyabilmek için. İspanya'nın ekonomisini çökertmek, özellikle ticari anlamda ekonomisini çökertmek için seferler gerçekleştirdik ve İspanya devleti uzun yıllar 7000 duka civarı borçla kaldı. Diğer devletler zaten gariban durumdaydı. Burada önemli bir stratejiden bahsetmiştim. İspanya devletinin yalnızlaştırılması. Oyunun en tehlikeli devletlerinden biriydi. Hatta bizden daha fazla askere sahipti birebir de. Ve bu devleti sürekli ayrı bir şekilde ateşkese zorlamaya çalıştık. Ayrı ateşkesi olsun diye uğraştık ki devasa bir koalisyonla mücadele etmek zorunda kalmayalım. Bunu yaptığımız sürece de sürekli diğer devletleri vura vura alma hamlelerini gerçekleştirebildik. Rahat rahat bir problem kalmadı.
Ve İspanya devleti işte zaman içinde tek savaşa da inince onu da fethetmeyi başardık. Burada Fransa'yı bilerek bir toprak bıraktım. 77K askeri vardı. Onun isyancılarla uğraşmayayım derken tek toprak bırakıp 6K iken kendisini fethettik. Subject'leri de yavaş yavaş ilhak edince alın size Bohemia. En sonunda Osmanlı Savaşı yaptık. Osmanlı'yı Balkanlardan tamamen çıkarmak için. Şu an çağın verdiği bonuslar, ülkenin elde ettiği kazanımlardan dolayı devasa genişlemeler yapabiliyoruz tek savaşta. Bunları adım adım göstereyim. Bakın bir burada Military Hegemon %10'luk bir Province War Score Cost indirimi var. Onun dışında şurada önemli bir projemiz var. Son seviyede %15'lik bir indirim geliyor. Keza Elhamra var. Elhamra ile de birlikte %5'lik bir Administrative Efficiency değeri daha katılıyor. Böyle olunca bu ülke yani savaş başına çok ciddi bir genişleme alabiliyor. Ha bir de fikirleri de gösterelim. Oradan da Province War Score Cost indirimimiz var. Diplomatik idea'mız var. Admin kısmını gösterdik mi? Göstermemiş olabiliriz. Ya böylesine bir coğrafyayı fethetmeye karar verdiğinizde admin fikrine ihtiyacınız var. Dolayısıyla onu da seçtik. Bir de influence birleşiminden biliyorsunuz vassal ilhakını kolaylaştıran bir politikamız var. Bir de parlamentoya döneceğimiz için vassalları ilhak etmemiz gerekiyordu. Bunu da kolaylaştırması için yani ilhak etmesi gerekiyor devletleri. Çünkü fazla ilişki olacak. Parlamentoya dönünce nobility estate'i kaldırılıyor ya, oradan ilişki vesaire hiçbir şey kalmıyor. Eksi puanlar artacaktı derken bu iki politikayla birlikte de hızlı bir şekilde vassalları ilhak edebiliyorsun. Bir de üstüne parlamentonun vermiş olduğu bu karar sayesinde %15'lik daha indirim alıyorsun. Zaten parlamento sistemi çok çok önemlidir. Yani söylemiş olmam lazım, bilmiyorum artık hangi bölümlerde söyledim ama parlamentoya geçmeniz çok ciddi bir kazanç sağlar. Dünya fethi maceralarından tut böylesine her türlü hikaye için. Bir kere Nobility Estate'i bir anda kaldırabildiğiniz için çok hızlı bir şekilde Crownland değerlerinizi yükseltebilme şansına sahip oluyorsunuz. Bu da mutlakiyet değerlerinizin artışı için sırayla o estate'lere verdiğiniz ayrıcalıklardan kurtulmanızın bir anda Nobility'yi komple kaldırmanızla birlikte çok yüksek sayılara çıkmasına neden olabiliyor. Şu anda da 99 mesela ülkenin mutlakiyet değeri. İşte bunların hepsini birleştirdiğiniz anda mesela böylesine bir Osmanlı'nın şu anda savaş skoru %175. Emperyalizmle girdiğiniz anda bu devlet 2 yılda iki savaşta çok rahat fethedilebilir anlamına geliyor. Özellikle burada topraklarını bırakıyoruz ki Moskova'yı korumaya devam etsin. Ben toprakları fethettim. Devam edecek olsanız bu bir strateji olarak kullanılması gerekiyor. Yani şu garanti atma olayı her ne kadar yapay zekanın koruma amaçlı yaptığı bir hamle gibi görünse de aslında oyuncunun işini kolaylaştırmak için. Çünkü 15 yıl ateşkes koyuyor normalde. Hemen bunu yapıyor. Koruyamayacak belli ama yapıyor. Yaptığında savaş açıyorsunuz. Buradaki 15 yıllık ateşkesiniz ki bu daha kısa süreli de 15 yıllık ateşkesinizi beyaz barış yaparak 5 yıla düşürebiliyorsunuz ki bu çok ciddi bir avantaj.
Keza diğer devletlere baktığınızda işte tek savaşta bakın bitebilen devletler var burada. %125'e kadar tek savaşta bitirebiliriz emperyalizm. Gerçi bir de şey de var, savaş nedeni indirimi de var. Başkenti olduğu için başkenti yüksek development'a sahip olacaktır falan derken çok ciddi bir kazanım elde edebiliyorsunuz bu çağlarda hızlı bir şekilde devletleri fethetmek için. Benim şu an governing capacity değerim çok yüksek. Bunun için tabii düşürmek gereken hamleler var. İşte exploit development yapmanız lazım özellikle. Bunu tax kısmından yapmanızı tavsiye ederim. Oyunun geç döneminde tax hiçbir işe yaramıyor. Başlangıç kısmında ise en önemli gelir kaynağınız oluyor. Zaman içinde ticareti oturttuğunuzda, ki bu eskiden 1550'ler 1600'lere gelirdi ama yeni mekaniklerle işte trade company'lerle falan derken bunu 1500'leri doğru bile daha erkene bile çekebiliyorsunuz ticaretin etkinliğini. Bunların şimdi hepsine basmayacağım ama yani şu gördüğünüz tüm topraklardan eğer tax çalarsanız zaman içinde şuradaki işte governing capacity değerlerinizi çok daha düşük seviyelere indirme şansınız var. Bunun dışında işte binalar var yapmanız gereken. Bunları da kullanmanız gerekiyor mesela elden geldiğince. Para var. Bas geç. Yani işte neyse, şimdi uğraşmayacağım. Serinin sonu olduğu için söylüyorum da. Buradaki bizim için en büyük problemi %11.5'lik Core Creation Cost maliyeti. Bu maliyet dışında açıkçası benim için pek bir önemi yok. Yani diğer mevzular, agresif kalması falan hiç önemli değil. Çünkü 2 milyona yakın askeri olan bir ülke, hatta 2 milyon da geçebilir. Bunun yanında zaten subjectlerinden de, bu kolonilerinden de devasa ordular geldiği için koloni yani koalisyon kurma şansları yok devletlerin. Onu söylemeye çalışıyorum. Rahat rahat genişleyebilirsiniz. Başka ne diyelim sizlere? Ekonomimiz bu şekilde. Burada daha anlatacak bir şey var mı? Görev ağacında epey ilerledik. Hatta neredeyse tamamlamışız. Bir şu kalmış. Bunu da manufactory herhalde yapmadığım için oluyor. Şimdi bu konuda da soran arkadaşlar oluyor. Ekonomik politika ile ilgili. Neden bina yapmıyorsunuz diyen arkadaşlar oluyor. Aslında tabii doğru olabilir. Bakış açısı farklı olabilir. Herkesin aynı şekilde değil. Ben ama onun neden olduğunu anlatayım. Daha yararlı bir sistem çünkü bu göstermeye çalıştığım oyun stratejileri. Şimdi bölgelerin işte bir bölgeden bina yaparak zengin olmak istiyorsanız yapmanız gereken binalar production, bir de şu manufactory'ler. Bu ikisini yapmanız lazım. Ancak bu ikisini yapınca da yetmiyor. Yani oyunun başı için söylüyorum. 107 duka buna veriyorsun. 535 duka buna veriyorsun. Bak tek toprağı ama sadece. O da yetmeyecek, bir de bunu yapacaksın 107 duka. O da yetmeyecek, gerekirse politika belirleyeceksin. O da yetmeyecek, gerekirse şu merkezler var. Merkezleri geliştireceksin. O da yetmeyecek, savaşacaksın.
Günün sonunda kapı şuraya geliyor. O zaman savaşacaksan, bunlar hep İspanya'dan gelen subjectler. Savaşacaksan o zaman paranı savaş ekonomisini döndürmek için kullanman gerekiyor. Bu oyunun mantığında en önemli gelir kaynağı ticaret. Yani zengin olacağım diyorsanız yapmanız gereken şey ticareti kontrol etmek. Ticareti kontrol etmenin de mantığını, rehberini defalarca yaptık zaten. Bölgede işte rakip olan devletleri silip süpürmek ve zengin olduğunuzu düşündüğünüz, zengin olacağınızı düşündüğünüz bölgeye o parayı aktarmak. Şu an ayarlanmış durumda değil, her yere kollek gönderdim ama zaman içinde bunları yaptık. İşte Lübeck ticaretini ele geçirmeye çalıştık bir dönem. Öncelikle buraları kontrol ettik, sonra Lübeck ticareti daha da zenginleşmek için. Sonra İngiliz kanalı. Buraları hep ele geçirmeye çalıştık. Bir zaman sonra Sevilla'da ilerledik. Bunların hepsini yapıyoruz ki ticaret olarak bir dominasyon sağlayalım. Production gelirleri ise erken dönemde bu ticaret kadar sizi taşıyabilecek gelirler değil. Dolayısıyla sizin ticaret geliri de elde edebilmeniz için fethetmeniz lazım. Fethetmek için de para lazım, asker lazım. İşte bu benim oyun stratejim. Production'ın lazım olduğu yer oyunun geç tarihleri. Çünkü genişlemelerin %100 ve üzerine çıktığı dönemlerde, %200'leri bulduğu dönemlerde ticaret gelirleri son derece zayıflıyor. Normalde benim gelirlerim çok daha iyi seviyedeydi de işte yolsuzluğa veriyor, ticaret gelirlerim zayıfladı, bir sürü sur var, bunlar yıkılır falan. Bir de reinforcement bedeli de varmış, neyse. Sonuç olarak bir sürü bedelin birleşimiyle şu an artı 189. Ama bu daha da kötü olabilirdi duruma göre. Yani biraz da tabii bu dominasyonun da etkisiyle gelirlerimiz gayet iyi. Ama production'ınız işte 408 mesela. Production biraz daha zayıf olsa, 200 duka civarlarında kalsa işte o zaman ben ciddi problemler yaşarım. Ve zaten bunu engellemek için de elden geldiğince ticari konuda hakimiyet kurduktan sonra production binaları yapmaya başladım. İşte manufacturer'ler vesaire kurmaya başladım. Bunlar hepsi birbirine zincirle bağlantılı kısımlar. Başlangıçta ticareti ele geçirmeye çalışıyoruz. Ticari konularda hakimiyet kurmaya çalışıyoruz. Ondan sonra genişlemeye dayalı oyun oynuyorsak bu arada, yani sen ben çiftçilik yapacağım diyorsan onun hikayesi farklı. Mesela Hollanda serimiz var son yapmış olduğumuz. Orada bence harika bir rehber oldu. Genişleme de var tabii onun içinde, çok fazla genişlemiyoruz ama genişleme de var. Özellikle ticaret hakimiyeti ve production, işte binalar, manufacturer'ler, bunların hepsiyle birlikte devasa bir gelire ulaştığımız güzel bir seri oldu. Mesela bundan daha az toprağımız varken, şurada gariban bir devletken artı gelirimiz bu civarlardaydı mesela. Hollanda macerasında gibi düşünebiliriz. Tabii burada devasa bir ordu da var. Yani bir sürü hikaye var da sonuç olarak bu genişleme mantığı böyle gelişiyor yani. Böyle oluşuyor.
Öncelikle ticarete ulaşmanız lazım. Ticarete ulaşmak için para lazım. Çünkü sen tek bir toprağı geliştirerek zengin olamazsın bu oyunda. Onu da söyleyeyim. Altın mesela, altınsa tamam, ona bir şey demiyorum ama altın dışında bir kaynağa yoğunlaşırsan bunun getirisi sana belki 25-50 yılda olacak. Ve ciddi paralar harcaman lazım. En az 3-4 tane şehri. Bir de development da kasman lazım. Development kasman için de quantity ekonomik alman lazım. Ki gelecek sürümlerde bu biraz değişiyor ama <laughs> yani şu dönemlerde öyle bir derdin varsa ekonomik de alman lazım. Development'ı geliştirmen lazım. Manufactory, production binaları yaparak ondan sonra zenginine zenginlik katma ihtimali var ama onu da diyorum ya, 25-30 yıllık bir plan gerekiyor. Ekonomik plan gerekiyor. Bunları oturtamadan ki 25-30 sene beklemek, yani o sizin tercihine kalmış. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bina yapacağım, yatırım yapacağım dediğin anda parayı oraya gömersen bu sefer borçlar almaya başlayabilirsin savaş sırasında daha fazla savaş ekonomisini idare etmek için. Ve ciddi bir borç yüküyle oynadığın zamanda da kısa vadede genişleme konusunda problemler yaşayabilirsin. Ondan ziyade asker sayını maksimum seviyede tutup gerekirse borçları da alırsın ama yani bina yapmaktan ziyade ticari konularda işte trade center'ları özellikle ele geçirip oralarda gerekirse yatırım yaparak ilerlersen çok daha hızlı bir şekilde kalkınma şansın var. Anlatmaya çalıştığım şey bu. O yüzden bu gibi devletlerle oynarken, böyle hedeflerle oynarken, bu gibi diyorum bu arada, Bohemia öyle bir devlet değil normalde de biz Bohemia'yı abuk subuk bir yere taşıdık. Hussite inancı. Buyurun. İstek üzerine. Dünyada inanç durumları böyle. Tabii bu dönemlerin oynanmasının zevki var mı? Bir de bu soruya cevap vermem lazım. Oyun stratejisi konusunda yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Ama dediğim gibi yani bu işin hikayesi bu. Bina gerçekten ihya edecek olsa bina vesaire yapılır zaten, yaparsın. Ama genişlemeye dayalı oyunda hele ki erken dönemde production'dan çok fazla gelir elde etme şansın, hem teknolojik gelişmeler de var, çok fazla yokken tax ve ticaret, hatta bir süre sonra ticarete yoğunlaşman çok daha önemli. Ticaret için de elden geldiğince genişlemen gerekiyor. Ha şunu diyebilirsin, production'ın getirisi de ticareti besliyor ama dedim ya işte tek başına yetmiyor. Bu sefer de ticareti kontrol etmen lazım. Kontrol etmen için de yine ya fazla fazla yatırım yapacaksın ya da devletleri fethedeceksin. Şimdi bu dönemlerin bir de şöyle bir sancısı var. Yapay zekanın işte dizayn edilmesiyle alakalı Paradox firması bir sürü hamle yaptı. Özellikle bu sürümde işte daha akıllı oynasın diye vesaire. Ama böyle enteresan durumlar görüyoruz. Şimdi herkes quantity almaya başladı. Zaten o yüzden de biraz nerf geliyor quantity'ye.
Devasa bir Memlük var burada. Memlük'ün hakimiyet kurduğu coğrafya burası. Ticareti vesaire ne durumda bunun? 200 duka gelir elde ediyor ticaretten. Burada mesela Memlük'ü bitirmek bizim için <laughs> gelir anlamında harika olur. Yatırımlarını da ona göre yapıyor yapay zeka, text development basma hikayeleri falan. O konuda da bayağı bir zekası arttı. Ve böylesine büyük bir gelire, işte asker sayısına ulaştığı anda da her yere sur yapma sorunu başladı. Bu da oyunu zevksiz kılan bir diğer detay. Çünkü savaşlar, işte dünya fethi maceraları, özellikle son yaptığım Fransa hikayesine çok sıkılmıştım açıkçası. Bunları hep fethetme konusunda bak mesela geliyorsun, şu gariban devletin bile her suru yüksek seviyelerde. Bunları işgal etmek çok çok uzun sürüyor. Puan vesaire harcaman lazım, sıkıcı. Keza teknolojide gayet üst seviyelerde. Baksana yani gariban bir Amerikan tribe'ı şu dönemde bize yakın teknolojilerde geziyor ki bu da çok kabul edilebilir bir değer değil bence, şahsi görüşüm. Yani bakar mısınız, herkes eskiden buralar kıpkırmızı olurdu bu dönemlerde. Yani o kadar geç kalması gerekli mi değil mi? Bak bu ayrı bir tartışma konusu ama oyunun gerçekçiliği açısından geç kalmaları lazım teknolojide. Senin batı medeniyeti olarak ezip geçmen gerekiyor. Oyunun mekanikleri değil, bu bir gerçek, bir realite. Ancak bunun ayarlarını öyle bir bozdular ki şimdi de toparlayamıyorlar. Bir sürü düzeltme yapıyorlar. Yine olmuyor, yine olmuyor. Velhasıl az önce de anlatmaya çalıştığım gibi işte bu devasa ordular, surlar oyunun sıkıcı yanları. Ama bu işte büyük projelerin verdiği bonuslar vesaire sayesinde de çok hızlı fethedebilme şansın var. Orada tabii admin puanlarının idaresi, client state'lerin oluşturulması gibi stratejiler var. Client state oluşturup bütün yediğin coğrafyaları ona yedirmeye çalışacaksın. Keza bu çok önemli. Bunları yaptığın anda sen mesela böylesine bir ülkede %100'ün üzerine %200'lere çıkmak nasıl sonuç verir? Şurada küçük bir devletin %200 genişleme yapması ne sonuç verir? İşte bunları değerlendirdiğinde onun isyancısını ben bastırırım ama benim isyancımı <laughs> anca ben bastırırım ki ben bile sıkıntı yaşayabilirim %400 genişlemelerde falan. Evet, durumlar böyle. Ya oyunun geç tarihleri çok oynanacak seviyede değil. Çok fazla sur yapılıyor, yapay zeka vesaire. Bu da çok çok yorucu savaşlara neden olabiliyor. Bir sonraki sürümde bunları değiştireceklerini ifade ettiler. Sur meselesine el atacaklarını söylediler. Bilmiyorum bakalım ne olacak. Quantity zaten nerf yedi. Bu devasa orduları yine görebilecek miyiz? Göreceğiz hep birlikte, değerlendireceğiz durumları. Bu tax basma olayları, avantajları, bunları yine aynı şekilde görür müyüz bilmiyorum ama şu an yapay zekanın seviyesi gayet iyi. Yani şu Memlük 200 dukat ticaretten gelir elde ediyor ve 500 bin askere basıp bakıyor. Ciddi bir development var. Tax basıp duruyor ve sur da yapıyor. Enteresan bir devlet açıkçası. İşte bunların hepsini <laughs> erkenden yok etmek lazım. Yoksa bu dönemler uğraş dur.
Bu arada başka sorunuz var mı bilmiyorum. Ya ben elden geldiğince özetlemeye çalıştım. Hikayeyi anlatmaya çalıştım. Governing Capacity ile ilgili sorularınız olursa dediğim gibi cevapladım. Onun dışında fethedeceğiniz yerler var. Şurada bir yerde tam bak adresi teslim, Bangkok. Hatırlıyorum çünkü bu çok fethettiğim yer burası. Governing Capacity veriyor %15. Bunu almanız lazım. En erken dönemde. Alınabilecek en erken dönemde. Ya ben uğraşmadım işte dedim ya, amacımız burası. O yüzden kasmaya gerek yok. Şuradan Charter Company'yi mecburen aldım. Burada savaş yapmadım. Charter Company aldım. Erken dönemde buralara zıplama şansım yoktu. O yüzden buradan company'mizi aldık ki İngiltere'nin, İspanya'nın şuradaki topraklarını alalım. Sonra buralardaki topraklarına ulaşabilelim ve tek savaşta fethetme şansım olsun. Yani şuradaki toprağını core yapamıyorum diye alamadığım bir ateşkes anlaşması yüzünden koca subjectleri kaybetme ihtimalim olmasın diye bunu yaptım. Bu önemli bir detay, ince bir nüans. Bunu yapmanız gerekiyor, bu atlama işini. Charter Company. Gidin toprak satın alın buradaki devletlerden, hangisinden daha ucuz alıyorsanız. Tek amacımız core olarak veriliyor çünkü orası size. Tek amacımız zıplama imkanı versin. Kolonyal range versin bize. Bunu da kontrol edersiniz nerelere ulaşabildiğinizi vesaire. Başka ne anlatalım? Burada sizlere. İspanya Savaşı en zorlayıcı savaş oldu. Özellikle kolonilerinin devasa orduları, teknolojik yapıları, fikirleri. Bunların hepsi birleşince çok kanlı savaşlar yaptık burada. Hatta bu orduları çekmedim. Burada bu coğrafyada takılıyorlar bizim ordular. Yukarıya falan çıkardık. Orada bir savaş yaptık. O savaş çok uğraştırdı ama sonunda başardık ve işte İspanya'nın fethini tamamladık. Bir de tabii ben bu arada 27. seviyeyi unuttum. 27. seviyede bir tane daha %10'luk indirim geliyor. Administrative Efficiency değeri için ki çok çok önemli aslında. Yani şu anda işte mesela Osmanlı Devleti neredeyse tek savaşa inecek. Onu verdiği anda yurt maliyetleri de bayağı bir azalacak. O yani son çağın böyle bir avantajı var. Çok hızlı bir şekilde her yeri fethedebilme imkanı veriyor ama dediğim gibi çok sıkıcı abi. Şu şartlar altında yani şu surlarla falan ben bir daha uğraşmak istemiyorum. Yakın zamanda o çileyi çektim. Ama sizlere yöntemini de söylüyorum. Başlangıçta burayla değil de bu tarafa ilerlemeniz lazım. Bir de videonun baş kısımlarında söylediğim gibi devlet değiştirmeniz lazım. Bohemia'nın neredeyse hiçbir avantajı yok fikir olarak baktığınızda. Infantry Combat, ya asker gücü hiç şu Infantry Combat neredeyse hiçbir fayda sağlamıyor ki zaten bir sonraki sürümde ona göre bir dengeleme gelecek. Teknoloji cost da çok önemli değil. Bunu da ben bir şekilde idare ederim. Onun dışında bu devletin bana pek bir faydası yok. Açık ve net bu yapısıyla. Ama bunun yerine bir Prusya kurarsın. Ordu gücün mesela ona göre şekillenir. Keza benim en çok zorlandığım yerlerden biri oldu yine başlangıç kısmında. Bakın benim ana kültürüm Çek. Çek kültürü olduğu için benim ana kültürümün olduğu coğrafya burası.
Kültürel birleşimimiz burası. Ve diğer coğrafyalarda agresiflik alıyorsun ekstra. Bir de yurt yaparken zorlanıyorsun. Uzun sürüyor. Daha fazla vakit harcaman gerekiyor. Bir de permanent claim'im yok. Bu coğrafyaların hepsini indirimsiz bir şekilde yurt yapmak zorunda kalıyorum. Hele ki bir de state core yapmaya çalışıyorsam. Ancak burada bir Alman devleti kursaydım, buradaki büyük bir kültürün de zaten ana kültür grubu olduğu için Alman kültürü çok rahat bir şekilde yurt yapabilme şansım olacaktı. Çok kısa zamanda hem de. Hem de permanent claim'lere sahip olup yine fetihlerimi ona göre indirimli bir şekilde admin puanlarımı kullanarak tamamlayabilirdim. Keza bazı devletlerin görev ağaçlarında PU seçenekleri var ki ülkenin çok hızlı bir şekilde yükselmesine yardımcı oluyor. Ki işte bunları da kullanamadık yani Bohemia'nın bir süre sonra mesela buradaki işleri tamamladıktan sonra çat ülkeyi değiştir. İlhak indirimi olanlar da var keza. Ama dedim ya işte bu bir Bohemia RP hikayesiydi. Benim amacım burada sizlere Bohemia ile bir hikaye sunmaktı. Bu yüzden bu şekilde bir hikayeyi işte tamamlamış olduk. Ama farklı hedefleriniz varsa, dünya fethi gibi maceralarınız varsa da ona göre devletlere geçiş yapmanızı tavsiye ederim. Bir de yani şunlarla uğraşmayın bence ya. <laughs> Dur ya, bir sonraki sürümde belki bunları bir ayar çekerler. Ondan sonra gözlemlemeye çalışırız ne olup ne biteceğini. Teşekkür ediyorum bu macerada bana eşlik ettiğiniz için. Gayet uzun bir seri oldu aslında. Ama bir yerden sonra tabii haklı olarak sıkıcı bulabiliyorsunuz. Doğru. Bir yerden sonra çünkü savaş aç fethet, savaş aç fethet şeklinde gidiyor. Aslında oyunun başında da böyle gidiyor ama oyunun başında biraz daha mücadele gördüğü için izleyicinin daha çok hoşuna gidiyor. Aslına bakarsanız bu İspanya Savaşı falan beni bayağı yıprattı. Yani mücadele diyorsunuz da en kral mücadele İspanya Savaşı'nda oldu ama o tabii bir yerden sonra kopuş olduğu için geri döndürmek çok mümkün değildi. Velhasıl böyle bir macerayı tamamladık. Şimdi yeni sürüm gelene kadar bir seri kısa vadede düşünmüyorum. 1.34 sürümü için bir sürü seri planımız olacak. 13 Eylül'de çıkıyor yeni güncelleme ek paket. Ben de elden geldiğince oynayıp deneyimleyip sizlere içeriğini sunmaya çalışırım. O zamana kadar bir seri gelmeyebilir veya işte bu nasıl başladım hikayeleri, özel serileri kanalımızda yayınlayabiliriz. Veya seri ülkeden ülkeye nesil bunlar macerası gelebilir. Şu an planlarım bunlar. Mod tanıtımlarıdır. Bunlar gelir. Ondan sonra modlu ufak belki seriler olur. 2-3 bölümlük hani tanıtmak amaçlı öyle içerikler gelebilir. Bir de Crusader Kings 3 maceramız devam edecek. Şu an için öyle düşünüyorum. Belki farklı serilerde orada getirmeye çalışırız. Dedim. Elden geldiğince detaylandırmaya çalıştım. Farklı sorularınız varsa, merak ettiğiniz konular varsa yazınız. Elden geldiğince tavsiyelerimi yapayım. Bir de Governing Capacity için orası haricinde bir de Napoli var. Birkaç yer daha vardı. Şimdi onları unuttum. Ya en güzel bonusu burası veriyor. Bangkok veriyor. %25 bonus veren yoktu diye hatırlıyorum. Farklı İnanç ve kültüre istinaden verenler vardı. Yanılmıyorsam. Bunu işte şeyde kullanıyoruz. Vassal subject'leri ilhak etmenin işini kolaylaştırsın diye seçiyoruz. Bunları da daha çok EU4 Wiki'den şey yapabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Ben işte bazen böyle maceralara gireceğim zaman işte oradan inceliyorum. Hangisi daha çok işimize yarar? Gidelim oraya zıplayalım, atlayalım. Bak mesela bu da gayet iş görür ama bu da tabii inançla alakalı kısıtlamalar veriyor. O yüzden seçemiyorsun gibi durumlar var. Neyse. Umarım uzatmış sayılmam. Çünkü eksik kaldığını düşündüğüm bir yer varsa anlatayım deyip duruyorum. Ondan sonra o açılıyor, bu açılıyor derken öyle kalıyor. Burada Roman Empire'a götürebilirdik macerayı. O da belki uğraşılır mıydı bilmiyorum ama almadım toprakları. Ben yukarıdan aldım daha çok toprakları. Ha, buradan da alınabilir, yapılabilirdi de. Artık dediğim gibi macera bitti. Yani bu bir Bohemia macerasıydı. Hoşça kalın.